Minecraft yetmiş bir videoyla hepinize merhaba. Arkadaşlar bölüm dışında yaptıklarımı göstereyim. Hemen hızlı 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 hızlı. Bakın arkadaşlar, burası köylülerin yeri. Burada köylüler var. Buradan takas edebiliriz. Herkes kullanabilir. Sadece benim değil. Evet arkadaşlar, bu arada ben bölüm dışı kendime netherite göğüslük ve netherite kılıç yaptım. Dergi, dergi.
Ben de netherite yaptım.
Evet, dergi netherite kılıç yaptı. Dergi Hüso bağırsanıza.
Dergi.
Hüso!
Köle hadi madene. Evet Hasan abi bugün benim kölem. Köle madene.
Hadi gel.
Geliyorum.
Hadi gel.
Ya oğlum ben buradaki yatakta doğdum köylülerin arasında yattığım için.
Hadi gel. Ha, ha, hadi gel.
Ne oldu?
Tarık beni şimdi ben istiyorum. Beni öldürse sonra elmas vermiş olur mu?
Olur.
Tarık öldürsene açayım.
İlk ben öldür. Dur.
Seni öldüreceğim zaten ben seni öldüreceğim.
Servetle sizi öldüreceğim olur.
Oğlum hadi ya köle.
Ya değil. Hangi maden söyle?
Hmm.
Gel. Yanımda mı?
Bana çünkü bir buçuk dolar.
Ne?
Yanımda mısın?
Yok.
E gel.
Neredesin? Ay gördüm. Şimdi nerede acaba?
Buradan aşağı atla.
Neden atlıyorum bana ne?
Lan atlı maden gidiyor bura. Su duva.
Hmm. Kendimi huzurlu alsam.
Hayır su duva hadi.
Tamam. Ben
Altlı su var hadi atlı buradan.
Eviniz neden bu kadar?
M L G yapacağım bak şimdi.
Ya altlı su var su.
Bomboş. Hasan lütfen bir şey yok.
M L G yaptım.
Altında su var dedik.
Sizin ev böyle ya. Giderse olmayacak ha.
Kimin? Neden o?
Ben bugün full odun kıracağım.
Hayır. Hiç değiştirmem.
Full odun.
Ne olmuş?
Hiç yapmam.
Dergi.
Ha.
O kadar seni bölüm dışında Netherite hurdası falan verdim. Beni bir tane şey demir baltı versene.
Demir baltam varsa.
Va.
Ya sen yapmış yapıyorsan ararım.
Kazmayla taş kırdım.
Alayım mı dergi varsa?
Al.
O. Ya yüzümü kapı kapatıyor.
Kazmayla taş kırdım bir şey olur mu?
Hadi gel. Tahir'e gel söyle beni kovuversin.
Üşen sen çakmakla oynuyorsun.
Geri vereceğim, geri vereceğim. Olur mu?
Lan evimi yaktım.
Kim?
Ben.
Tarık hadi geri vereceğim.
Sen yaksaydın olurdu.
Yapıya zarar verme.
Ya ama sen ya.
Ama be.
Madende her yerde.
Ben böyle full odun kasacağım.
Burada maden bitmiş ki.
Lan
Full odun, full. Hepsini de çubuk yapıp zümrütten
Tarık hadi. Sen yap ya o zaman. Olur mu?
Efendim burada hiçbir şey yok.
Hadi.
elli dörtlerin
Ya su çekeceğim. Burası senin evin.
konum açık. Ben o madeni zamanında süpürdüydüm de.
İnilmiyor ki işte.
Gaz dümdüz saniye. Altı doğru sen bilirsin.
Kazmam ben ya. Çıkacağım ben ışınlı maden arayacağım abi.
Oho bölüm geçer.
Hadi hadi geçmez. Ben hızlıca bulacağım hadi. Biz değil biz bulurum efendim.
Hayır.
O zaman ben ışınlı evini bulurum.
Biri beni kova verebilir mi?
Hı.
Kimse vermez.
Evet.
Git kendin yap. Şenek.
Ya sen bir git.
Ya bir şey yapıyorum.
Git hadi.
Balıklar oh. Kim vurdu bana?
Ben vurdum koş.
Demirim yok ya.
Daha iyi çalışırsın.
Git.
Güne yeni başlayan gibi
Demirim yok. Halil geldi yapamıyorum.
Söyle.
balıklar. Balıklar. Balıklar.
Tabii senin bir şey hatırlatsam ben mi yaptım, yaptım falan
Hmm. Maalesef biz tamamen bitirdik mi? Daha var mıdır devam?
hatırlatmayayım.
Vardır.
Söyle. İnsan bir elmas ver.
Hayır.
Ne?
Onu verdim.
Söyle.
Köle ne olacaktım?
Elmasla elmastan
Evet.
Emmi so elmas ver dedim.
elmasla
İstersen elmasımı ver. Bana ne ver?
Elmas. Tamam.
Şaka şaka.
Bir elmas.
elli tane <laughs> elmas dolmaya gönderdim ben onu.
elmastan a, a, elmas elma yapabilir miyim?
Yapmazsın.
Tabii bak ben var ya şeyim bak. Ben proyum bak şimdi. Hiç ölmeyeceğim atlıyorum.
Oğlum ben açlıktan öleceğim madem bulursam da.
Hayır.
Yapıya zarar verme.
Neden?
Ne yaptı?
Bir şey yapmadım.
Sen bahçenin toprak yaptın.
Evet. Yapıya zarar verme.
Neden?
Çünkü öyle.
Evet. Bozdun mu bozdun. Ya hadi affediyorum ya küçücük şey için.
Yemeği olan var mı?
Ben yemeğim ormanda. Ben de her şey var bir yemek.
Ben de.
Tamam ya bir sürü odun oldu.
Ha bende var on altı.
Tabii gel.
O benim. Ulan yavruyu niye öldürdüm? Et çıkacak mı? Çık. Ya yavruyu niye öldürdüm? Et çıkmadı.
Ne çıkacak? Tabii çıkmaz.
Canın üç çıksın.
Çıkmıyor. Al.
Full çubuk yapacağım ha. Zümrüt manyağı.
Sen bak öyle olmaz. Bak.
Envanterin full taşlardan dolu senin verdiğin.
Kim?
O ocakta pişiren yemekleri son madene gidebilirim.
Madeni gidesi video biter ya.
Abartma, abartma.
Pişmiş et var.
Hepsini bana ver.
Oo benim.
Vereceksin.
Yok.
Evet.
Yok.
Evet benim.
Senden nasıl düşecek?
Düşmedi attım. Attım ama acaba ne demiyorum bak bunları boşaltıyorum ama.
Ya atınca ama var.
Evet attıysan olabilir. Hem yanlışlıkla attıysa.
Yanlış ben değil.
Yanlışlıkla.
Ya bak bir de şey yapacağım diye.
Ama geri, ama geri alacak mı?
Evet der ki vermen lazım, vermen lazım doğru.
O zaman kovanı ver lan.
Yok.
Kovanı ne lan?
O zaman alırım.
Oldu.
O etleri bana vereceksin.
Hüseyin'i öldüm.
Hüseyin çaldın.
Çalmadım ki onu bildim.
Tam gidelim de.
Ve
On saniye içinde gitmesen.
Vergi çocuğu baskı uygulama. Merdivenle öyle pişiriyorum.
Oğlum hayvan gibi çubuk yaptım.
uşak uşak.
Şimdi de hayvan gibi zümrüt kasacağım.
Ben mi diyorum?
Odunla pişirsem daha mı hızlı pişer?
Öldür beni ha.
Yo.
Yok.
Kömürle.
Tamam.
Lan bir elmas buldun mu daha? Köle.
Tamam madene gitmedim.
Öldürmeyeceğim ki.
Bak bir bölüm daha köle olursa.
Öldürme beni.
Ya tamam yemekleri yapayım gideceğim.
Çünkü sen elmasım yok.
Bir bokum yarım. Balık.
Ya işte izleyici de buluverim diyor.
Ya hayır hayır hayır.
Ben de giderim izleyicidir.
Harbi oğlum. Biz bu seriyi başlamadan ne dedik?
Ne dedik? Ama sen geçtin.
Hasan döveceğiz dedik ya. Ben öyle hatırlıyorum.
Ben de Arege'nin içinden geçeceğiz diye hatırlıyorum.
Ben Hasan'ım onu alacağız diye.
Uf ne?
Dergi sahibi de seni çan hediye ettim ben.
Biliyorum.
Ben o çanı çaldım biraz önce.
Aa benim ya da hırsızlık.
Hırsızlık.
Çaldım derken vurdum öyle çaldım yani.
Ben halleden şeyini çalacağım.
Her şeyi yanlış anlıyorum.
Neyime?
Ziline. Çalıyorum.
Hırsızlık. <laughs>
Aa zombiler üstüme geliyor.
Zümrüt.
Koş lan. Şşt.
Zümrüt. Zümrüt.
Zombiler koştur. O a u a.
Oha! on iki tane zümrütüm oldu.
Abi özür abi.
on beş.
Abi.
Zümrüt manyağı oldum. Ve ve ve.
Abi vurma abi.
Çabuk piş çabuk. Creeper patlıyor.
Abi.
Aha, arbalet alabiliyorum.
Patla lan sıkıyorsa. Sıkıyorsa.
Oha! Çok iyi şeyler var.
O beleş.
Ve hırsızlık.
Ben öldürdüm. Ben elmas verecek valla.
Kim?
Hırsızlık.
Öldürdü.
Kim?
Creeper.
Yok.
Hırsızlık.
Hadi hırsızlık mı?
Ne?
Bizim kapı magma magma o yanan taşlardan koydu, sonra ben de kırdım, benim adı.
Ben onu kıracaktım, şakasını yaptım. Hırsız.
Hayır, hırsızlık değil değil.
O zaman eti ver. Ya eti verecek o zaman. Hırsızlık değil.
Magma bloğunu versin geri bence.
Bak bir yapıştırırım. Bir yapıştırırım.
Bence de.
Bana kendi eti var.
Bence de geri magma bloğunu versin, Allah Allah.
Tayrek hakkını helal et.
Canımı çektiriyor, öldürme hakkım var.
<laughs> Yok oğlum, abartma.
Bunları bir yere koyayım mı? Sandığın içine.
Ha.
Ya hayır ya.
Ya zaten pişmiyor.
Ya hayır ya.
Ya ben pişirilecek.
Bak burada tarihi.
Ya hayır ya.
Ya tamam kullanıyorum.
Sana kodunu geri ver.
Sen o kadar şey verdin bak. Sen o kadar servet verdin çapa.
Onu seyret.
Hayır Ege, evindeki iskeletleri ben temizliyorum.
Aa benim için böyle. Ya iskelet yok.
Aha almışım bir tanesini.
Hayır.
Ya köle!
Yürü taşlar.
Yemekleri pişiriyorum efendimiz.
Ya senin gibi kölenim ben.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Oğlum hadi gel Tahir'e gel.
Lan odunla mı oldu kaldı?
Ya ben yerim ben yerim ha. İstedim yaparım. Burası ben var.
Evet tamam ya.
Ya ölüyorum. Yarım kalbim var.
Söyletmeyeyim değil.
Vur hadi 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 hadi.
Kralına saygı göstereceksin.
Aa, sen de benim kölem olacaksın şimdi.
Hayır oğlum.
Evet.
Hayır oğlum, sen benim kölemsin. Ben şimdi diyeceğim, beni affedeceksin kölem. Affet.
Yok.
Affediyorum efendim de.
Yok.
Bir bölüm daha kölelik yaparsın. Affediyorum efendim de.
Sen de yaparsın benim için.
Evet.
Yo. Affediyorum.
Tamam ama bir de öldürsün, affetme.
Tamam. Affediyorum de.
Affettim hadi.
Hı, tamam.
Abi.
Hı.
Ali gel bu benden şey yapıyor, onu öldürmek hakkım var mı?
Ne yapıyor? Dalga mı geçiyor?
Evet.
Öldürebilirsin.
Hadi gel. Sayılmaz elmasımı alırım.
Yok.
Öldürebilir, dalga geçiyorsun.
Aa creeper pat.
Lan o patlas içinizden geçer.
Hop gel gel.
Patlasın ya.
<laughs> Evet, Hüseyin'e gidiyor Hüseyin'e.
Hüseyin patla diyordur.
Sen kaç.
Ay. Aa, aa, patlıyor. <laughs>
Hadi gel ya.
Ben Allah'ım.
Patladı.
Ama senin yüzünden patladı.
Hayır oğlum, ben kaçmaya çalıştım.
Oğlum kaçmadın bildin, yaklaştın sonra patlayacağı zaman çıktın.
Hayır oğlum, hayır.
Oğlum ya.
Oğlum düzeltin şimdi orayı valla.
Al.
Ben yapmadım.
Al, düzelttik. <laughs> Üç tane kum koydum lan, başka ne istiyorsunuz?
Öldürmek hakkım vardı Hüseyin'e.
Oğlum orayı kim ikili yaptı? Orayı ikili kim yaptı?
Bekle oğlum.
Ben yaptım.
Ali gel Hüseyin öldürmek hakkım vardı. Ya sen abi ya.
Level sana level.
Ya yapma.
Aa, gel burada seni öldürmek bu.
Tam tam değil.
Öldürebilirsin. Hadi.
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 Ya sen abi ya çalabilirim.
Hadi elmas verir miyim?
İlk kim acaba?
Evet.
Ne?
Hayır, vermez.
Ben, ben kaçarım. Teşekkürler.
Bunu öldürmek hakkım var.
Ben de seni vermeyeceğim.
Yok.
Yeter bu kadar.
Var.
Beni vurup da hiçbir şey görmüyorum.
O beleş.
Ne o? He, merdiven nerede? Onu da beleşten hale giden aldıydım zaten.
Hiçbir şey görmüyorum. Hırsız.
Ay sen beleş vermiştin ev hediyesi olarak. Böyle geldin tüm bloklarını ben atladım.
Hı, hatırladım.
Allah gel hala Hüseyin öldürmek hakkım var değil mi?
Evet.
Dur Hüseyin sen.
Biz gidiyoruz madene madene madene.
Sizin evde creeper patladı.
Ama
Ali gel Hüseyin nerede?
Der ki benden gel.
Hüseyin.
Der ki benden geldin mi?
Kaçıyor.
Der ki benden geldin mi?
Oh canıma da değsin.
Eğil.
köyde illa yarık vardır.
Der ki sal buraya gelsin, iyi mi?
Canıma da değsin.
Bırak gelsin.
Kim?
Oh canıma da değsin.
Hüseyin bırak. Bırak gelsin, bırak.
Kaçmış.
Eğil, eğil.
O ne lan?
Açayım.
Snap sen maden buldun mu?
Evet maalesef. Neymiş?
Mayı.
Ali gel ben Hüseyin'sin sana.
Bulmamışım.
Yok.
Ya hayır ya hayır ya.
Yok.
Evet.
Yok boş.
Ya da Ali gel.
Öyle hile olur hile.
Ya. Hadi Ali gel.
Bir olur ya hile yapma.
Hile olur boş. Yoksa ben de yapacaktım onu. Benim de aklıma geldi ama hile olur.
Tek akıllı sen değilsin de yani. Ev buldum lan. Ev değildi bir şey buldum.
Olsun. O benim eski antik yapım. En kısım.
Tank al, tank al, tank.
Aa Hüseyin'i gördüm.
Nerede?
Siz ne yapıyorsunuz sen şimdi?
Helal Ali gel.
Şu anda onu, onu gösteriyorum ben.
Kaçma. Kaç.
Antik yapı ne böyle?
Seni gidi.
Onu neden yaptın ki?
Kaçma.
Hanım nerede be?
Kaçma. Seni gidi.
Beni görmediniz ki.
Kaçma.
Gördüm ki. Sene doğru geliyorum.
Seni
Seni doğru geliyorum. Gördüm. Lan o sen mi?
kaç.
Oğlum. Lan.
Lan benim de neden arkamdan geliyor?
Oğlum Hüseyin ne kadar uzağa gitti. Hasan abim de geçmiş. Hadi köle.
Tamam gidiyorum.
Yüzlerde oğlum.
Sen konumun ne lan?
Söyle. yüz on iki.
Abi git.
Evet yüz on iki.
Aynen.
En öndeki.
Yeşil yeşil. Der ki yeşil, ben yeşile doğru gidiyorum.
Aferin. Siz kaç levelsiniz, ben yirmi dört.
Onu. O da yok. Onu.
Aa Hüseyin'in yanına geldim. Aa.
Ali gel şimdi sen bana.
<laughs> Tamam ben öldüremem, sen yanına gelir.
Ya oğlum ya.
Dur geliyorum, gördüm gördüm.
Oğlum ben onu yapmıyorum valla.
Gördüm.
<laughs> Yo amcan sen orada
Öldürün Allah elmasımı alırım. Oğlum ışınlanıyorsunuz, hile yapıyorsunuz.
ışınlanmadık.
Bok ışınlanmadın, gördüm ışınlanmışsın. Ya aynen aynen.
Işınlanmadım, ışın ışınlanmadım.
Hüseyin öldü mü şimdi?
Evet.
Bilerek.
Hallega.
Ali
Çok iyi bir
Ne oldu?
gel beni öldürsene.
ev buldum.
He?
Öldürsene Ali gel beni.
Ben sen yanında mıyım?
Bir tane çok güzel maden.
Evet.
Çok.
Neredeyim?
Vur vur.
Çok güzel bir tane maden buldum.
Ha, tamam.
Vur.
Elmas vermem.
Verme. Vur.
Ölmedi lan. Ha, öldü.
Aferin.
Aferin mesela Hallega aferin.
Hüseyin yeni kaçtı.
Vay darigi darigi. Neredesin lan köle?
Köle yarım saat oldu be.
Bu madende hiçbir şey yokmuş ki.
Lan bir yere düştü.
Ben ışınlasana şuradan çıkayım.
Bahçe.
Ya altı doğru gaz ya. Uğraşmayacağım.
Ya uğraşamam işte ben de.
Altı doğru gaz.
Tamam hadi.
Kölesin lan. Uğraşmam diye bir şey yok.
Kazmam yok ki, tek servet var. Bir demir daha var.
Tamam ben seni demir attım ya.
Ha, doğru.
O demirlerle ne yaptı yaptım ben sana?
Hı. Neden atladın ki?
Sen sor değil.
Ben zümrütüm vardı dedim. Köylü takas yapmaya gittim.
Lan zombi yanıma düştü.
Ben der ki sen ışınlanıyorum.
Şimdi
Üstüm zombi düştü ya.
çakmak var. Çakmakla to tahta atmışlar yeri beleş.
Lan maden düştüm Halil gel.
Yes.
Lan maden düştüm yes.
Ben senin.
Meşe başlamak atmışlar.
Oha bayağı iyi bu maden ha. Oha. Halil gel.
Ne oldu?
Baksana be benim ekran.
Onu.
Hayır.
Takas istiyor.
Demirleri falan da al, altın ne gör. Dergi ne kırdın?
Bilerek kırmadım pardon.
Yerini koy çabuk çabuk.
Neye kırdın? Ne kırdın?
Yüngodu.
Ne?
Yüngodu.
Hayır yün değil, yatağa koy yatağa.
Ben, ben yatak kırmadım.
Yo yatak kırdın.
Yo.
Evet.
Sahiden yatak.
Yatak kırdın, yatak vardı.
Sahiden yatak kırmadım.
Yatak kırdım, burada yatak vardı.
Neye kırdın?
Sahiden yatak kırmadım.
Yatak kırmadıysan neye kırdın?
Evet yatak kırmışsın. Yatak kırmışsın yatak.
Ya.
O zaman neye kırdın?
Bilmiyorum emmi yatak kırmış.
Yatak yok oğlum bende. Kırmadım.
Tam işte beni geldi yatak kırmışsın.
Hayır.
Beni geldi yatak.
Hayır ya öleceğim. Ölmem lan.
Okçu köylüler nerede? Okçu köylüsü nerede? Okçu yok. Okçu ne yaptınız?
Bu.
Ana. Evet buldum bu burada. Bu değil, okçu yok. Aa buldum burada.
Amına creeper patladı.
Ben bir sürü çürük et kasmam lazım.
Okçu gel. He ona mı satacaksın iksirci köylüsü?
Ne o?
Yes. Çubukları.
Ali gel iki dakika gece yapsana.
Ne?
Gece.
Gece madenin maden çok gece olmaz.
Açan mısın sana?
Hayır hayır.
Ayrılacağım.
Ben istemiyorum.
Hadi.
Üstümüz.
Hırsızlık yaptı o Allah.
Ne yaptım?
Ben yerimde bir şey.
Sana çapı verdim o kadar servet.
Ya ben istedim mi? İstedim mi?
Ben de istemedim.
Allah Allah. Aa istememiş hırsızlık. Hırsızlık Halil.
Boşa boşa yerde.
Oğlum bu servet.
Ya ama.
Lan ben servetle mi gazım demirleri? Servet.
Der ki sen bilirsin. İster hırsızlık olsun olmasın ben bilmem.
Hırsızlık.
Değil.
Hırsızlık.
Oğlum bir ocağını kullandım. Hırsızlık olmuyor ki.
Ya istemedim.
Hem sen o kadar da şeyi buluyorum. Halil ya öyle olsun.
Ne? Oğlum kölemsin, bulmak zorundasın. Anlatamıyor mu?
Ya tamam işte. Ta senin için onları yaptım yani bir şeyler.
Hayır.
Beni savun biraz.
Neye?
Yemekleri pişirmeseydim madene inemezdim. Ben ne yapayım?
Ya
Ben alev alacağım, şey yayımı basacağım.
ya git taş bul. Taş bulamıyor musun?
Ben alev alacağım, yayı basacağım Allah. Artık sizi yayımla ateş edersem yanacaksınız.
Hayır oley biz acı.
Ay sen de öldürme dedim.
Biz acı.
Öldürme hakkım var.
Kim kim ok atıyor?
Ben ona. Öldürme hakkım var.
Oo. Love'un yanındayım. Elmas olabilir. Aa yanlışlıkla yün koydum Love'un üstüne.
Ben nedir gideceğim ya da gitmeyeceğim.
Köle bu yan elmas bulmazsan çok kötü olur.
Efendim arıyorum ama yok ya hiçbir yerde.
Olga!
Ne?
Ondan kurutulmuş varek var.
Evet çok. O, onu yapması çok kolay.
Ne o?
Varek.
Varek ne lan?
Bilmiyorum.
Çok kolay onu yapması.
Oğlum ben yarı taştan yarı başka bir taştan topraktan falan bir madendeyim.
elli dört konumunu in.
Neden?
O da elmas oluyor.
Kaplumbağa dedi.
Ben yüz yetmiş dedim.
Nasıl biz neden hiç ev yapmıyoruz?
Adam köle.
Canım istiyor.
Ben köpek bulmaya çalışıyorum. Gördünüz mü?
Meşalem bitiyor.
Köpek gören var mı Ali ya?
Yanıma ışınlanıp getirebilir misin?
Açık son tamam.
Ali gel evine bak.
Bakabilirsin dergim.
En alt kattaki maden şeyine gittim ve sandıklarına baktım. on dokuz elma.
Evet.
Kimi?
Ne der ki?
Redstone falan falan vardı.
O benim.
Ya oğlum. İki stack'ten fazla redstone mu? Ben.
Hayır ikisi de.
Stack.
Hüseyin'li girdi evine. Girsin mi?
Geçsin. Güçlü yayla var. Bende güç falan olan.
Balkondan efkarlanmak prime.
Bende kitap var. Şu kitabı aldım. Haydi bakalım, ben alev almaya gidiyorum. Sonra yayımı basacağım.
Ali gel beni öldürsene. Canım.
Kralım. Kralım.
Hey.
Korkuyorum madenden.
Yes öldüm.
Oğlum ya Halil beynimiyor.
Nereden inmiyor oğlum?
Siz, senin o yerinden en üst kattan.
Nasıl çıktın?
Atla.
At.
Aha.
İnmiyor.
Atlı.
Salak.
Ya nereden atlayayım? Duvar kırsam şey olacak.
Hani gel bir yanıma.
Yok be, zararı yok.
Bak burası Halil.
Salaksın. Nasıl oldu kalıyor?
Hani?
Merdivene inemiyorum. Ha indim.
Neresi?
Tamamdır.
Nerede kalmış ki?
Aa Halil biri duvarını kırmış.
Cidden.
Bak burası. Ben Allah delik buldum indim. Bak.
Hı hı.
Oraya gon.
Ben koyayım. Var mı ben? Varmış. Koyuverim.
Koyuyor sen senin bir zahmet. Bu ne? Alev alıyorum. Hazır mısınız?
Değiliz.
Allah Allah.
Ama.
Oğlum, adım.
Köle namıdır.
Alıyorum.
Ama.
Adım.
Oha üç mızraklı.
Neden aldın?
Adım.
Neden aldın şimdi olmadı?
Güçleneceğim. Her geçen gün güçleneceğim. Unutmayın ki.
İçinde adam kim?
Ben de her saniyede.
Adam içinde kim besliyor ya?
Ne sandın?
Ne sondun?
Taşı bir de getirme.
Şarjım bitti.
Evet, derginin şarjı bitti arkadaşlar. Videoyu da yavaştan bitireceğiz arkadaşlar. Hasan sen bir dahaki bölüm ben yine kölem olacağım.
Neden? Neden alıyor?
İki bölüm kölelik artı beş elmastı.
Yusuf öyle anamı.
Ve sen beş elmasını affettim.
Tek teker yapıyor. Acık oynuyor.
Bir olmadı mı da?
Aynen.
Üçe düşmüştü. Ben onu affettim ve bir dahaki bölümde kölemsin.
Arkada kaldım.
Kölelik güzel ben madene Abi ben oyun, ben oynayayım.
Uf. Motosikletle mi? Motorla.
Hmm.
Hmm. Hmm. Basıyorum.
Hadi gel, demirin var mı?
Basıyorum.
Hayır.
Param çalmış.
Basıyorum.
Neredesin Halil Ege sen şu an?
Kılıcı basılıyor mu yok?
Gerçek.
Yay tamam. Basıyorum.
Basma.
Bastım.
Oğlum neden bas?
Dur.
Sakın askeriye falan girme.
Sen yanıma gelsene, bir kere vuracağım denemelik.
Ben girdim.
Tamam.
Ne?
Hatta seni vurmayacağım, ölürsün ölürsün.
Hayır benim daha canım vardı full.
Uçak çaldım.
Tek atabilir, o yüzden vurmayacağım seni.
Yani.
Tamam elmas verme. Vur.
Tamam gel.
Bekle dur dur daha vurma. Daha vurma.
Ölmedim.
Yanlışlıkla vurdum bekle.
He.
Neredesin oğlum?
Ama vurun.
Vuruyorum. Vur.
Bekle dur vurma.
Vurdum. Yanıyor.
Yanıyor.
Yanlarında.
Hadi gel.
Ali gel hadi videoyu bitirelim.
Tamam hadi gel tek. iki, dört canım gitti bu kadar.
Hadi.
Güzel lamba ya.
Öyle değil.
Hadi gel sen.
Hayır. Herkesin korkulu rüyası geldi.
Araba çal. Araba çal.
Hı?
Abi hayır. Her Minecraft oyuncusunun korkulu rüyası.
Kim o?
Elmas buldun mu?
Yo. Ama yakalaması
Dur azıcık.
Buralar çok elmas bulunmaz.
Azıcık oynayalım.
Hadi gel.
Sadece demir buldum. Olur mu?
Tamam mı?
Hadi gel demir ve versene.
Hayır.
Ha.
Hayır.
Hadi.
Demirim yok.
Kovu ver.
Gigabyte'ım ya.
Kovam yok.
Ya benim kovu lazım.
Gigabyte'ım ya.
<laughs> Ya yap.
Demirim yok.
Ne yapacaksın kovaya sabahtan beri?
Dergi evin yanıyor.
Ya.
Evet.
Yok.
Kim yaptı?
Halil
Evine ok attım.
Ya Ali gel.
Evin yanıyor.
Ya durdurun.
Ya yalan söylüyor.
<laughs> Şaka.
Yapıya zarar vermiş şaka yüz elmaslı.
<laughs> Ya bir git.
Ya şaka yüz elmaslı, yalan yüz elmaslı.
<laughs> Oğlum öyle bir şey mi var?
Vardı ben koydum. Kralı ben koydum.
Saat.
Sen koydun. <laughs> Neden sen koyuyorsun?
Bilmiyorum. Kodun çoktum ölmedi.
Bazı bazıları ölmüş.
Hadi gel ben gidiyorum. Hadi gel evini dolaşabilir miyim?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın.
Şarjım bitti arkadaşlar ya.
Görüşmek üzere ve
Arkadaşlar şarjım bitti.
bay bay.
Gel bunlar ne?